Yusuf Atılgan, Türk Edebiyatı'nın en üretken yazarı olmamasına rağmen özellikle modern eserler düşünüldüğünde edebiyatımızın en önemli isimlerinden biri olarak görülür. Canistan daha önceden Aylak Adam ve Anayurt Oteli kitaplarını yayımlayan yazarın üçüncü ve son romanıdır. 1989 yılında hala bu roman üzerinde çalışırken hayatını kaybeden yazar bu romanı tamamlayamamıştır. Merkezine Manisa civarındaki köyleri koyan Canistan, özellikle ele aldığı mekan açısından ilk iki romana göre farklılık gösterir. Buna rağmen şehirde geçen Aylak Adam ve Anayurt Oteli romanlarında işlenen temalarla Canistan'da işlenen temalar arasında belli paralellikler de görülür. 1921 yılında Hacı Rahmanlı köyüne yakın bir bağda dinlenmekte olan Tokuç Ali, bu bölgede bulunan çetelerin saldırısına uğrar. Kendisine geldiğinde çete liderinin kendisiyle birlikte büyüyen Selim olduğunu görür ve büyük bir mutluluk yaşar. Ancak Tokuç Ali'ye saldıran ve onu bağlayan da Selim'in ta kendisidir. Birlikte büyüdüğü arkadaşının bir davranışına alınan ve köyden ayrılan Selim, Yunan ordusuna karşı mücadele etmek için altın toplamak bahanesiyle arkadaşından öc almaya kararlıdır. Selim, çete arkadaşlarına önce Ali'nin dizini kırmalarını, daha sonra da karnını bir bıçakla yarıp içine kızgın yağ dökmelerini emreder. Ali bunlara rağmen altınların yerini söyleyemeyince Selim hayal kırıklığına uğrayarak Ali'nin evinden ayrılır. Yalan da olsa ondan bir yer ismi alabilmenin kendisi için manevi bir zafer olacağını düşünmüştür. Tokuç Ali'nin evinde işler istediği gibi gitmeyince Selim başka bir iş daha olduğunu söyleyerek çetedeki arkadaşlarından ayrılır. Roman bundan sonra Selim'in geçmişini anlatmaya başlar. Tokuç Ali'nin babasının yanında büyüyen Selim, çocukluk yıllarında iki kardeş gibi olduklarını hatırlar. Ancak ikili arasındaki maddi farklar zamanla ortaya çıkmaya başlar. Selim, Tokuç Ali'nin annesinin, ablasının ve babasının bu farka göre hareket etmesine alınmaz. Köyden ayrılıp civardaki bir bağda iş bulan, çalışkanlığı ve bilgileriyle buradaki herkesi etkileyen Selim, bir süre için her şeyin yolunda gittiğini düşünür. Hatta bağın sahibi bile kendisini bizzat tebrik edip ona fazladan bahşiş verir. Bağın sahibinin kızı Nebile ile yakınlaşması, her sabah onunla birlikte üzüm toplaması, Selim'in buradaki düzenli yaşantısını bozan bir gelişme olur.
Nebile'nin abisi tarafından ondan uzak durması konusunda uyarılan Selim, bu uyarıyı dikkate almaz ve ikinci karşılaşmalarında onu yumruklar. Bunun ardından bağda kalamayacağını bilen Selim, yolda karşılaştığı Mehmet adlı bir adam sayesinde Esma isimli dul bir kadının yanında çalışma fırsatı bulur. Yine ilk bağdaki gibi Selim'in çalışkanlığı ve bilgisiyle bağ sahibini etkilemesiyle başlayan bu yeni iş, Esma ile Selim arasında bir yakınlaşmayla sonuçlanır ve Selim Esma ile evlenerek yeni bir hayat kurar. Bağın sahibi olarak çalıştığı, okuma yazma öğrendiği, köyde yaşayanlarla iyi bir ilişki kurduğu bu düzenli ve mutlu hayat Esma'nın hamile kalmasıyla son bulur. Ölü bir bebek doğuran Esma birkaç gün sonra ölür. Selim kendisini içkiye vererek hayatındaki her şeyden vazgeçer. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin girdiği savaşlar da onun hayatında belirleyici rol oynar. Balkan Savaşları sırasında cepheye gönderilen ama bölgeye ulaşana kadar savaşın bitmesi nedeniyle kısa sürede evine geri dönen Selim, Birinci Dünya Savaşı'nda böyle bir imkan bulamaz. Fakat savaşta ölmek istemediği için Kadir adlı bir arkadaşıyla askerden kaçar ve bağa gelip ortakçıları Zeynep'le Veysel'in yardımıyla burada yaşamaya başlar. Savaş bitene kadar Kadir'le arkadaşlıkları oldukça ilerleyen Selim, savaşın ardından başlayan Yunan işgaline karşı onunla birlikte mücadele etmeye başlar. Halit Paşa adlı bir askerin komutasına giren Kadir ve Selim, çetecilik yapmaya, hem Yunanlarla savaşıp hem de civardaki köylere baskın yaparak mücadeleleri için kaynak aramaya başlar. Onu romanın başında Tokuç Ali'nin evine getiren de bu bahanedir. Tokuç Ali'nin evindeki hayal kırıklığından sonra uğruna yaşayacak bir şey kalmayan Selim, civarda bulunan bir Yunan karakoluna tek başına baskın yapar. Burada pek çok Yunan askerini öldürdükten sonra kendisi de vurularak hayatını kaybeder. Romanın üçüncü ve yazılan son bölümü Selim'in çeteden arkadaşı Kadir'e yoğunlaşır. Selim'in geri gelmeyeceğini bilen Kadir, çetedeki diğer arkadaşlarından ayrılır ve evlenmeyi düşündüğü Naciye'nin yanına gider. Naciye yaşananları duyduktan sonra Kadir'in Ali'nin yanına gidip ona yardım etmesini ister. Önce Ali'yi ve karısını çözen, daha sonra da Ali'nin yaralarını iyileştirmesi için köyden Hacı Vehbi'yi getiren Kadir, Ali'nin ölümü üzerine bir kez daha Naciye'nin yanına döner. Naciye ile evlenme kararı almanın ardından Hacı Rahmanlı köyüne giderek nikah için gerekli bazı şeyleri alan Kadir, daha sonra köyün yakınlarında bir bağ satın alır ve Naciye ile birlikte mutlu bir geleceğin hayalini kurmaya başlar.